Yaşamak şakaya gelmez. Büyük bir ciddiyetle yaşayacaksın. Bir sincap gibi mesela. Yani yaşamanın dışında ve ötesinde hiçbir şey beklemeden. Yani bütün işin gücün yaşamak olacak. Yaşamayı ciddiye alacaksın. Yani o derecede öyle ki mesela kolların bağlı arkada, sırtın duvarda yahut kocaman gözlüklerinle, beyaz gömleğinle bir laboratuvarda insanlar için ölebileceksin. Hem de yüzünü bile görmediğin insanlar için. Hem de hiç kimse seni buna zorlamamışken. Hem de en güzel, en gerçek şeyin yaşamak olduğunu bildiğin halde. Yani öylesine ciddiye alacaksın ki yaşamayı, 70'inde bile mesela zeytin dikeceksin. Hem de öyle çocuklara falan kalır diye değil. Ölmekten korktuğun halde ölüme inanmadığın için. Yaşamak yani en ağır bastığında. Diyelim ki ağır ameliyatlık hastayız. Yani beyaz masadan bir daha kalkmama ihtimalimiz de var. Duymamak mümkün değilse de biz yine de erken gitmenin kederini, biz yine de güleceğiz anlatılan Bektaşi fıkrasına. Hava yağmurlu mu diye bakacağız pencereden. Yahut da sabırsızlıkla bekleyeceğiz en son ajans haberlerini. Diyelim ki dövüşülmeye değer bir şeyler için, diyelim ki cephedeyiz. Daha orada bir hücumla, daha o gün yüzü koyun kapanmış ölmek de mümkün. Tuhaf bir hınçla bileceğiz bunu. Fakat yine de çıldırasıya merak edeceğiz yıllarca sürecek olan savaşın sonunu. Diyelim ki hapisteyiz. Yaşımız da 50'ye yakın. Daha 18 sene olmuş açılmamış demir kapının. Yine de dışarıda birlikte yaşayacağız insanlarla, hayvanlarla, kavgası rüzgarlarla, yani duvarın ardındaki dışarıyla. Yani nasıl ve nerede olursak olalım, hiç ölmeyecekmiş gibi yaşamak. Bu dünya soğuyacak bir gün. Yıldızların arasında bir yıldız. Hem de en ufacıklarından. Mavi kadife bir yıldız zerresi yani.
Yani bu koskocaman dünyamız, bu dünya soğuyacak günün birinde. Hatta bir buz yığını yahut öyle bir bulut gibi de değil. Boş bir ceviz gibi yuvarlanacak zifiri karanlıkta uçsuz bucaksız. Şimdiden çekilecek acısı bunun. Duyulacak mazlumluğu şimdiden. Böylesine sevilecek bu dünya. Yaşadım diyebilmek için. Yaşadım diyebilmek için.